Çekim yapsam. <laughs> Güneş vuruyor arkamda. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Alışverişle güne başlıyorum. Misafirim gelecek. Lidl'e geldim. Buradan alışverişlerimi yapacağım. Oradan Türk marketine et almaya gideceğim. Çürümüş. Benim bu soğanlar hoşuma gitti. Soğan. Karpuz alsak bir tane fena olmaz. 8,99. Valla ben bunlardan alacağım. Bu çekirdeksizmiş ama şimdi ben karpuzdan anlamıyorum da alacağım bir tanesini. Bunlar niye küçük küçük? Tatlı cherry Tomaten. He. Cherry Strauchtomaten. Patlıcanlar da kocaman kocaman. Aslında hiç sevmem ama salataya lazım bu. Kabak çekirdeği 1,69. Lidl Plus kartıyla. Yunan ve Türk haftası zannedersem. Aa, salata mı bu? Evet bundan. Aa değil, salata değilmiş. Doch salata. Alayım bir tane. Bunu Miley seviyor böyle. Bakın ne aldım. Burada pastırma Santat'ın 2,99. Bu helal yazıyor. Bakın Türk şeyi. Bundan aldım. Yufka. Şöyle bir çekiyorum sizlere. <laughs> Yani lazım bir şey yok da öyle bir bakıyorum. Bunlar neymiş ya? Tatlı bunlar. Roksa. İlk defa gördüm. Neyse. Ben lazım olacak şeylere bir konsantre olayım şu an. Bir şey unutmayayım.
Alışverişimin en sevdiğim bölümü. <laughs> Yerleştirmek. Oh, oh. Şuraya hepsini böyle hazırladım. Size şimdi göstereceğim neler aldığımı. Önce bir şuraya çıkartacağım. En rahatı böyle olacak zannedersem. Şöyle. Burada ne var? Ha, sarımsak tozu var. Etlerim, sütlerim var da var. Daha içecekleri, karpuzu yukarı getirmedim. Onu birazdan artık Miley getirecek. Burada makarnalarım. Bunlar hangi bottaydı? Bu Gagli <laughs> makarnaları. Bunları babam çok seviyor. Şunları babama aldım. Şöyle. Burada şu bagetler var böyle baharatlı, sarımsaklı. Bunları şeyin yanına, mangalın yanına yapacağım. Bunlardan aldım birkaç. Arabada daha. Yumurta aldım, chips aldım. Şöyle pirinç waffle'li aldım, çikolatalı. Bu makarnayı şey için aldım, salata için aldım. Soğan, kırmızı soğan, yeşil soğan, sarımsak. Bu şey baharat, tavuk baharatı. Domates, patlıcan. Ben bunun Türkçesi aklıma gelmedi. Neyse, dereotu, dereotu evet. Soğan, kırmızı biber, şu kapya biberlerden. Basilikum, böyle taze aldım. Aslında şeyin çanağın içinde almak istiyordum ama nereye koyacağım? Koyacak cam kenarım bile yok. Şimdi burada durmasın dedim. Böyle yeterli. Kabak. Burada yine bu büyük domateslerden. Krem fresh. Burada saure sahne, bu da krem fresh gibi bir şey. Ona benzer. Mozzarella. Bu Frischkäse'lerden. Bu peynirlerden. Feta peyniri aldım salata için. Limon. Bu fıstıklardan. Pastırma. İşte bu pastırma Lidl'den aldım. Bunu Norma'ya girdim. Norma'dan aradım. Çünkü Lidl'de yoktu kuru domates. Oradan bir de böyle ananas aldım. Bu %20 indirimdeydi. Bu içi dolgulu kapya biberleri böyle labne peyniri dolgulu. Bu Özyerem Türk marketinden aldım. Tavuk salatası, ton salatası, kokteyl sosu. Bu pestoyu makarna için 2 tane baget aldım. Süt, 2 tane laktozsuz süt almışım, görüyor musunuz? <laughs> Allah'ım, sarımsak tozunu gördük. Benim hurmalardan yine Türk marketinden. Evet, bunlar da Lidl'den. Böyle helal yazıyor, Türk markası zannedersem. Şey için, mangal için. Ekmek. Babam normal ekmek arar şimdik. Kabak. Başka?
Ha, etlerim burada. İçecekler, karpuzum. Evet, bunlar arabada. Onları Miley birazdan alır. Tavuk göğsü aldım. Kıyma aldım ve burada da koyun eti aldım babama özel. Babam mangalda koyun etini seviyor diye böyle kemiğinden ayıttırdım böyle. Evet, bunlar da böyle alışverişlerim. Şimdilik yerleştirmeye geçeyim. Ben alışverişlerimi yerleştirdim. Hemen hazırlıklarıma başladım. Salatalık salatası, <laughs> Gurkensalat yapacağım. Hemen Kenwood'umu çıkarttım. Arkadaşlar. Nasıl bir kolaylıkmış ya. Bakın. Ya. Bu güzel. Şimdi şunun yarısını da yapacağım. Yıkayacağım. Güzel. Ve kabuğuyla yapıyorum. Ve yıkıyoruz. Şöyle bunun arkasına alıyoruz. Krem freşli yapacağım. Şöyle. Kendime yıllardır eziyet eden ben. Böyle kolaylık makinelerim varken. Evet. Ondan sonra böyle çıkartıp çıkartıp kullanacağım. Onu şimdi elimde ince ince doğramak, etmek. Bir kere dolaba yürümek varken yani hemen şunu da yıkarız, kaldırırız. Bakın ne güzel böyle doğradım. Buraya alıyoruz. Hepsini şöyle. Tamam. Bunu yıkar kaldırırız. Hiç problem değil. Bence bu yeterli. Birkaç salata daha yapacağım ya. Salatalıkları güzel tuzluyoruz. Ve böyle elimizle tuzunu güzel böyle yediriyoruz. Çok önemli. Buraya soğan, küçük küçük soğan dildim. Creme fraiche. Benim burada yarım iki tane dolapta buldum. Bunları kullanacağım. Şöyle 250 gram. Aynı miktarda saure sahne. Ya bu da krem fraiche gibi bir şey de bu ya biraz daha ekşimsi gibi ona bakınca. Şimdi farkını bilmiyorum. Niye yalan söyleyeyim. Bunları içine limon suyu. Benim bunun içinde az kalmış. Hemen bunu kullanacağım şöyle. Ve limon da sıktım buraya. Şöyle limon sıkıyorum. Çok az tuz. Bunu böyle güzel bir karıştırıyoruz. Ve buraya ben yıkadım, hazırladım. Dereotumuzu küçük küçük diliyoruz. Dereotunun kokusunu o kadar çok sevenler var ki ben niyeyse sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevemedim. Niye diye sormayın. Aslında ben biliyorum da. Neyse şuraya şimdi bunu küçük küçük böyle dileceğim.
Salataya da çok yakışıyor işte bu gurkensalata. Makarnamı unutmayın bu arada. Pişti çünkü. Bunu da süzeceğim hemen. Ben çocukluğumda bir kere karnıyarık yedim. Ama nerede yedim hatırlamıyorum. İçinde böyle şey vardı, dereotu vardı. Oradan beri bu dereotunu pek sevemedim. Tamam, yani yiyorum olunca da ama mecbur olmadan da salatalara koymuyorum. Şimdi bu şeyin suyunu bir güzel süzüyoruz. Sulu olmasın diye güzel böyle sıkıyoruz. Bu sulanıyor şimdilik bayağı. Böyle. Aslında bunu başka kaba almak lazım sıkıp. Öyle iyi olmaz. Şöyle suyunu güzel sıkıp alıyorum ben. Belki tek süzseniz de yeterli gelir. Bakın böyle sulandı. Şimdi bu suyu alacağım buradan. Ve bunu yıkamama gerek yok ya, tekrar buraya şey salatalığı koyacağım. Ay, içine şeyimizi, dereotumuzu koyuyoruz. Şunu şuradan alıyoruz. Elimizi yıkıyoruz. Ve soğan. Ben soğan da katıyorum. Soğansız yapanlar da var da. Şöyle bir kenarına soğan biraz. Biraz çok oldu. Ve içine sosunu atıyorum. Güzel karıştırıyoruz şunu. Biraz daha karıştırayım. Üstüme sıçrattım. Bunu güzel şöyle bir karıştırıyoruz ve 2 saat güzel bir dinlenmeye bırakıyoruz. Güzel bir bu şeyini içine çeksin. Ben bunu şimdi buradan başka bir kaba boşaltacağım. Çünkü bu kadar büyük şeyim yok. Buzdolabında yerim olmadığı için. Salatamızın biri bitmiştir böylece. Çok böyle ferah bir güzel salata oluyor. Burayı ben önce bir temizleyeceğim. Bomba düştü yere. Bomba düştü arkadaşlar. Sebze ile böyle salata yapacağım. Bunu fırına süreceğim şimdi. Grillgemüsesalat. Yani grill sebzesi salatası. Şey var içinde mantar, kabak, soğan, kırmızı biber. Yağladım. Karabiber koydum içine, tuz koydum, soğan. Bunu şimdi harmanlayıp fırına süreceğim. Pişecek. Ondan sonra üzerine işte marinesini yapacağım. Böyle bir salata. Makarna salatamı. Salatalık, domates, soğan, kapya biber.
Böyle yapacağım. İçine sarımsak tozu da lazım. Ama önce burada biraz tereyağı, sıvı yağ, biber salçası, domates salçası kavuruyoruz. İçine sumak, kekik, tuz, kırmızı biber, nar ekşisi, limon suyu atacağız. Böyle. Ben aslında kuru domatesli içine peynir yapıp öyle yapacaktım makarna salatasını ama çocuklar belki öyle sevmez diye daha doğrusu vazgeçtim. Bu şekil yapalım, salatalık falan böyle şeyleri yerler zannedersin. Bayağı da çok oldu ama salata yani. Aslında biraz makarna suyundan içine gerekiyordu da makarna suyunu süzdüm gitti, unuttum. Kırmızı biberimizi, tuz. Ha, yandım. Şöyle alalım ocaktan. Benim karabiberim nerede? Sarımsak tozu. Sumak. Çok az kekik koyacağım. Tuzunu koyduk. Evet. Limon suyunu da buraya koyacağım böyle. Nar ekşisi. Tabii ekşisi yetmezse şey yapabilirsiniz. Onu artık kendiniz ayarlayabilirsiniz. Makarnanızın miktarına bağlı. Böyle oldu. Bunu bunun içine atacağız. Sonra güzel karıştıracağız. Ve böyle sosumuz hazır. Bunu hemen direkt böyle üzerine döküp salata enfes. Enfes. Deneyin. Çok güzel oluyor. Bu. Şimdi benim bir problemim var arkadaşlar. Ben bunları <laughs> buzdolabına yerim yok. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ben bir şeyler yapmam lazım. O dolaptan bir şeylerin çıkması lazım. Ne yapacağım? Ya. Neyse şunu şöyle ağzımı yüzümü bir silelim şöyle. Şurayı bir alayım. Bu tamam. Gelelim diğer salatamıza. Onun önce bir marinesini yapalım. Ona hardal lazım. Göz kararı. Hardal. Şöyle. Bal.
Tuz, karabiber, kırmızı biber biraz, zeytinyağı, bu balsamico. Kamera açık mı? Açık. Biraz limon suyu koyacağım. Şöyle biraz su ve sarımsak. Bundan koyacağım. Hiçbir şey olmaz. Zaten sarımsaklı olsun. Baharatlarım nerede? Benim şu hep karışık baharatım var ya. İstediğiniz baharat koyabilirsiniz. Ondan atacağım içine. Bunun içinde daha. Zaten tamam. Bu da tamamdır. Ve bunu güzel karıştıracağız. Şimdi şeyin üzerine. Ay. Ah, döktüm. Marinesini döküyoruz üzerine. Güzel. Bunu karıştırıyoruz. Ve aslında bunun üzerine daha beyaz peynir geliyor. Ama onu yerken koyacağım. Çok güzel bir salata oluyor. Bunu da bir kere denemiştim ben. Bunu internette buldum. Bunu ekmekle böyle bandıra bandıra yemesi de çok güzel oluyor. Şimdi ben şöyle bir tadına bakacağım. Her şey tamam. Bitmiştir. Benim kızım var ya, benim kızımı alışveriş almaya aşağıya göndermeyeceksin. Ben şimdi babama falan almaya gidiyorum. Buraya poşeti atmış çıkmış. Ayşen diyor ki ben buradayım, beni çekme. Hadi seni çekeyim, gel kız. Gel kız. Gel. Bak kızlar bir araya geldiği zaman, biz de eskiden öyleydik. Böyle ben makyaj yapmasını öğrenmiştim. Hiç unutmam, arkadaşlarımızla bir araya geldik mi hemen bir makyaj yapardık. Tabii böyle yengemizin şunun bunun makyajlarını alırdık. Miley de Zeliha diyorum Hatice'ye. Ama makyaj dediğimiz öyle make-up falan yok. Sadece blush yapmış. Wimperntusche, bir de lip gloss yapmış. Ve saçlarını sleek yapmış arkadaşlar, sleek. Miley böyle sleek yapıyor ya kendine. Ay ne kadar güzel yakışmış. Bakın bakın. Bak bunlar birbirine benziyor değil mi? Gel kız şuraya. Bak. Değil mi? Miley senin alnın çok açık be.
Ya!
Ya. <laughs> Ama yani çok güzel yapmış. Güzel olmuş. Babam da burada. Babamı da göstereyim tabii.
Yan yatıyor.
Yan yatıyor babam, bakın. <laughs> Hamza oyuncaklarla oynadı orada. Şimdi dışarı çıktı. Babam biraz televizyon bakıyor. Ben şimdi bunları aldım geldim. Lütfü işten gelecek. O da annemle Furkan'ı alıp gelecek.
Ben köfteyi Ayşen'e yoğurttum. Ayşen'i yoğurttum. Ayşen daha güzel yapıyor köfteyi. Onun köftesi çok güzel oluyor. Şeyi varmış onun, böyle gizli katkısı varmış içine. Ama bilemiyoruz ne katkısı olduğunu. Yaptı, güzel buzdolabına koyduk. Her şeyimiz hazır. Hava bir yağdı, açıldı şimdi. Lütfü gelince de Lütfü hemen grillin başına. İnşallah gazımız yeter. Olmazsa artık Bauhaus'a gider, Lütfü değiştirir gelir. Zaten ben anlamam öyle işlerden. Anlarım da anlamam. Anlamamış gibi yapayım. Lütfü'yü gaz değiştirmeye gönderdim. Şimdi Lütfü gaz yetmez dedi. Mine Lütfü'yü almaya gidiyor aşağı anahtarla. Buraya domates mozzarella salatası da yaptım böyle. Bakın. Her şeylerimizi buraya hazırladım. Tabaklarımızı falan, sosları, ekmekleri. Buraya bagetleri hazırladım. Bunları da fırına süreceğim. Hiç grillin üzerinde beklemeyeceğiz. Hemen şimdi gelsin başlayacağız. Danke. So. Tabaklar yetmez kızım. Du musst noch zwei Stück von denen nehmen. Şunlardan. Makarna salatamız da var daha. Oh, der Gurkensalat ist so lecker, Leute. Der Gurkensalat ist lecker hoch drei. Makarna salatası nerede? Her şeyi koymuş, bardaklar koymamış. So. So. Tamam. Ben bir salatalarımı göstereyim. Bu fırında yaptığım zepse karışık salata. Üzerine bunun şey koydum, peynir. Bu mozzarella domates salatamız. Bu makarna salata. Bu da salatalık salatam. Gorke salatam. <laughs> Salatalık salatası. Lütfü işten geldi, yazık grillin başına geçti. Lütfü Grillmeister, onun için.
Güya mangala davetliydik.
Evet, mangala davetlisiniz ya. Etler benden, yapması sizden. <laughs> Değil mi Ayşe?
Ya.
<laughs> Şimdi tavuk kanatlarıyla başlıyor. Lan ne yapıyorsun lan kameramı lan? Tamam. Koyun eti babamın pişti. Hemen böyle sıcak sıcak grillden çıkar çıkmaz babama önce bir yediriyoruz. Babam öyle seviyor. Bir de babam yanına salata malata yemez. Ekmek, ekmek bir de et. Böyle alışmış. Onun için ona böyle bir güzel önce bir sıcacık yedirelim dedik. Oturtturduk onu. Yavaş yavaş şöyle başladık.
Dede doydun mu?
Lütfü daha son etleri yapıyor. Ayşen çocuğu hazırlıyor. Şöyle etlerimizi.
Sana tavuk kanat var bak, senin sevdiğin kemikli.
Lütfü de herkesle ilgileniyor. Senin sevdiğin, senin istediğin diye. Yemeği yedik, dışarıya oturduk buraya terasa. Şeyi buraya çektik. Diyorum ki Lütfü'ye, Lütfü grille bakıyor. Neyse. Lütfü diyorum sokaktan geçen biri var mı şurada, çağır da şu masayı falan <laughs> toplasın bize. Biz burada rahat rahat oturalım. Çayı demleyeceğim. Ayşen çayın altını açtı herhalde.
Bir de çay keyfi yapalım. Lütfen buraya bir ışık yapamadık ya. Neyse ışık yapmayalım ya. Sivri geliyor.
Schau mal her, jetzt wird es hier auch heiß helle.
Aa, Lütfü bak grilli yaptıktan sonra hemen temizledi bir de ya. Vallahi bu tam ausgebrannt mı deniyor buna?
Nein, das wird jetzt ausgebrannt. Ja, ja.
Yakılıyormuş. Wow. Anlayan adam başka oluyor. Evde ışık yakmıyoruz artık. Sivrisinekler girecek diye. <laughs> Neyse şurayı bir açayım. Şöyle ışığı yakayım da. Evet. Ana sapsarı oldu. Niye sarardı? Şimdi pastamızı yiyoruz. Yemekten sonra çayları terasa götürüyoruz değil mi?
Evet.
Teras serinledi şöyle. Size bir şöyle çekim yapayım, ondan sonra içelim dedim.
Wir sie hat weniger. Nein, deins ist höher.
Ne yapıyorsunuz?
Wer schneller trinkt.
İçme yarışı.
Okay. Auf die Plätze.
Hani sen de Mile, Mile hayır, sen çok haksızlık yapıyorsun.
Warte! Nein, aber mein Glas ist ja breiter, ihr ist es höher.
Furkan'ınkine bak.
Er wollte
Seine ist auch breit. Sen onu bitirirsin ki şimdi.
Auf die Plätze, fertig, los.
Hey! Aha aha. <laughs> Kim kazandı? Aferin. Verkehrt.
An die Leute auf dem Spielplatz dachten, wir sind Großfamilie Vater.
Sizi büyük aile mi zannettiler? Bunlar oyun parkına gittiler. Misafirlerimi yolcu ettim. Beraber yedik, beraber topladık, temizledik. Sağ olsun Ayşen'le beraber. Ayşen bana bahçesinden domates getirmiş. Bahçe domatesi. Bakın. Ne güzel. Biraz anneme getirmiş. Biraz bana getirmiş. Bunu ben hemen şimdi buzdolabına alayım. Ayşen'i göremediniz. Şimdi arkadaşlar hava sıcak. Ayşen başörtüsünü tabii bizim yanımızda çıkarttı. Onun için ikide bir Ayşen başörtünü tak, çekim yapıyorum. Ayşen başörtünü tak, şunu yap. Demek istemedim, hem gerek yok dedim. Ne yapayım, zor oluyor. Bir indir bir çıkar başörtüsünü. Onun için Ayşen'i de çekmeye vereyim bu defa. O da rahat etsin şöyle bizim yanımızda evin içinde diye. Ama tabii Ayşen de vardı. Çocuklar Miley'de yatmaya hazırlanıyor. Evet, tatilden önce şöyle bir beraber vakit geçirdik. Tatile gitmeme bir hafta var gerçi daha ama onlar tabii anca hafta sonu buraya gelebiliyorlar. Hafta içi Lütfü çalışınca. Onun için bu hafta sonu tam bir ideal oldu. Benim burada bir problemim var. Bu dolaba bir şey takılıyor. Ben bu dolabı çıkartacağım şimdi. Şuraya bir bakacağım. Burada bir şey tam girmemiş. Şu herhalde cam. Bugün ben şey yaparken, buzdolabımı yerleştirirken temizledim ya. Bu sanki şu buraya tam yerleşmemiş gibi takılıyor. Ha. Şimdi girdi. Buzdolabının kapağı kapanmayıp hava alınca içi buzlanıyor. Buzlanır. Kalan şeylerimizi salatalarımızdan, etlerimizden falan böyle bölüştük. Biraz onlara verdim, biraz anneme verdim, biraz kendimize kaldı derken güzel oldu.
Allah'ım, Silas terasın kapısını açıyor. Açtı çıktı. Hafif aralık düşmüş. Ben de diyorum bu kapı niye oynuyor? Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.